Bugün eFootball'ın şeyine giriyoruz arkadaşlar. Neydi? 2024 güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Bugün maça giriyoruz. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güncellemede arka plan falan değişmiş hep. Bakalım nasıl olmuş. Girelim. Van Basten falan var bende. Evet. Hadi. Hadi. Ay işte şeydeyiz. İsmi neydi? Profesyonelde oynuyor. Ay, en iyi oyuncuda oynuyorum şu an. Evet. Valverde. Af kaleci. Evet. Şimdi devam ede basalım. Evet, şimdi bir ortamızı şöyle yapalım ama çok ileri gitti. Bu sefer oradan bir kafamı değil ve taç. Ve onlar kullanıyor. Hadi kaleciye verdi. Ansu Fati alırsın. O. Ansu Fati. Ah. Hadi. Bakalım yenebilecek miyiz en iyi oyuncuda? Van Basten. Verdi Ansu Fati. Offside. Hemen geçelim. Sonra kaleci yavaşlatsın. Evet. Uzaklaştırıyor Akanji. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Verdi. Neymar ve gol. Gol. Hadi Neymar. Neymar. Hadi. Evet. Van Basten. Şuradan. Uf direkt. Of. Of. Efsane direkt. Çok iyi direkt. Evet. Ve kaleci başlat hadi hadi. O bir de gol olsaydı çok güzel olurdu ya. Hadi Messi. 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 Ay ya çok vurdu.
Evet, şöyle uzağa doğru gidelim. Evet. Şöyle hemen şey yapalım. Sonra şuradan Ansu Fati adı alırsın dedik. Aldı. Aldı Messi. Verdi. Ansu Fati'ye geçmedi. Uy. Hadi Messi. Ansu Fati. Orta. Neymar. Kaleci ve Van Basten. İşte. Van Basten gol. Evet. Ondan sonra Ansu Fati hadi. Alırsın, Ansu Fati aldı. Ah. Aldı. Valverde. Verdi Ansu Fati. Ansu Fati verdi. Messi. Messi. Uf, gole bak be. Gole bak be. Çok güzel gol ya Messi. Evet. Ansu Fati. Abi. Çıktı. Hemen tacımızı kullanalım. Taç. Hadi Van Basten. Ansu Fati al. Alamadı. Hadi Akanji. Hadi Valverde, Messi. Messi. Ay, Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati içeri girdi. Vurdu ve gol. Gol gol gol. Şu an 3-0 yeniyoruz galiba. 4-0. Van Basten. Şuradan. Ay, az bastım. Az bastım. Evet. Van Basten hadi alırsın onu. Aldı. Valverde. Valverde. Valverde çok ama çok basit tuttu. Ve ikinci yarıya giriyoruz. İkinci yarıya. Deli bitti zaten maç. Bir tane gol atar mıyız? Atamayız. Ve ikinci yarıya giriyoruz.
Evet. Sonra geliyoruz Neymar, Neymar. Neymar baskı. Of. Hadi. Neymar. Uzaktan, ay, yakından çekmeyelim tabii ki de. Uzağa doğru gidelim. Uzağa bir gidelim. Mesela of. Bu da çok ama çok basılı yine ya. Çok basılı tuttuk. Bu sefer kaleciyle gol atmaya çalışacağız. Kaleciyle atarsam çok iyi olur. Al kaleci. Koş kaleci. Kalecim de efsane. Tanıtayım arkadaşlar. Yemez kalecim benim oradan. Gel kaleci. Açıl. Açıl. Uf uf. Bütün defansları geçiyorum şu an. Uf uf. Defansları geçtim. Uf. Çok yavaş vurdu ve Messi. Golümüzü attık ama kaleciyle atamadık. 2, 4, 5, 6, 7 tane defansı geçtik. Sonra şimdi başlayalım. Neymar alamadı tabii. Deli verdi Muslera. Neymar. Bu da çok basılı ya. Birazcık az az bassaydık. Hadi ya kaleci. Çok bekletiyor bu kaleci. Hadi Messi. Hadi Messi, Messi al al. Hadi herkes boşalmışken açalım şöyle kaleciyle. Hı, hadi. Of, tuttuk. Akanju. Akanju verdi. Van Basten bu sefer de az bastık. Hadi kaleciyi başlat. Ay işte. Çok bekletiyor. Neymar tabii ki de gol. Uf, direkt. Üst direk. Üst direk. Valverde. Aldı Valverde. Valverde'nin uzaktan golleri çok iyi. Efsane yani şutları derken no gol.
Devam edelim. Arkadaşlar, yeni güncelleme de çok güzel. Siz de oynuyorsanız ve güncelleme gerçekten yapın arkadaşlar. Çok iyi. Van Basten. Kaleci. Açıldı. Hadi oradan.
Neredesin şerefsizler?
Oh, şu Van Basten'den. Uf, Roşeta. Ansu Fati. Ah, veremedi. Hadi tut Akanji, evet. Akanji hadi. Son saniye gol. Uf, kornel. Kornere gitti. Kornelden gol deneyeceğim derken no gol. Messi, ah be, kafayı atamadı. Ve maç bitti. Süre mi bitti yoksa uzatmaları mı gidecek? Süre bitti dedi. Ve bay bay arkadaşlar. Ve videoyu kapatıyorum. Ve 5-0 en iyi oyuncu da yendik arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.